Selam, selam, ne haber? Oh, bugün, oh, bugün yine güzel bir gün başlayacak. Bilmiyorum, ben çok sabah insanıyım. O yüzden bana başlayan günlerin çoğu güzel. Ee, ve bugün Çiko'yu birazdan parka götüreceğiz Güneş'le. Ama öncesinde kahve içerken böyle bir sohbet etmek istedim sizle. Kaç gündür kafamın içinde dönen bir yoga eğitmenlik eğitimi yaptık ve bitirdik. Yoga uzmanlaşma programı çok keyifliydi, çok güzeldi. Bu yıl ikincisini yapacağız. Bu sefer ekip arkadaşlarımla sorumlulukları biraz daha farklı dağıtıyoruz. Ee, ve biraz daha hmm, kendi fikirlerimi koyabileceğim, biraz daha fazla kendi fikirlerimi koyabileceğim bir e, program hazırlıyorum. Ee, bunun da tanıtımını yapacağım yakında. Ama aklımda hep bu dönüyor. Yani bunun tanıtımını en iyi nasıl yapabilirim? Gerçekten nasıl istediğim insanlarla ulaşabilirim? İnsanlara ulaşabilirim? Ve aklıma benim her zaman sorularla çalışmayı çok seviyorum. Sorular geliyor. Bir, ben bu eğitimi neden açıyorum? Bu eğitimi neden açıyorum? Çünkü yogayı daha derinlemesine öğrenip kendi pratiğinde e, istediğin akışları yapabilmek ve yoga pratiğini kendin derinleştirebilmek için yapıyorum. Tamam. Ondan sonra ve e, en en önemlisi, ben bu eğitimi, ben bu programı niye açmak istiyorum? Ben bu e, sektöre, yani evet artık bu bir sektör, daha çok yoga hocası pompalamak e, falan gibi bir niyetim asla yok. Tam aksine e, her, böyle bir şaka var ya, e, yoga hocası, e, yoga öğrencisinden daha çok yoga hocası var diye. Bununla ilgili de böyle bir şey, hmm, yolculuğun sayfasında bir yazı yazmıştım. Evet öyle ama sebepleri var. Çünkü yogayı daha derinlemesine öğrenmek için daha uzun bir programa gitmek, bir saatlik, bir buçuk saatlik dersler değil de daha uzun bir programın içinde olmak iyi oluyor. E, fakat buraya gelen insanların ben istiyorum ki bir tatlı bir birlikteliğimiz olsun. E, bir destekliliğin, desteklenme topluluk enerjisinin içinde olmayı seçen, her zaman her koşulda kendini destekli hisseden ve birbirine destek veren bir topluluk oluşsun istiyorum. Niyetimi böyle koyuyorum. Ondan sonra dediğim gibi böyle bir yoga eğitmeni pompalamak değil, kendi yoga pratiğini düzenli olarak yapmayı keşfedecek ve bunun ne kadar yararlı, iyi bir şey olduğunu bilecek insanlarla buluşmak istiyorum. İlk niyeti, ilk hedefi galiba bu olan. Ee, yani böyle tamam ben bu eğitimi alırım, sonra on kişiyi toplarım, oradan da işte hadi şu kadar paraya yaparım falan gibi bir mantaliteyle çok buluş, zaten hayat buluşturmuyor da galiba e, tam, tam istediğim başka bir şey.
Ondan sonra bir sonraki, ben bu eğitimi niye açıyorum? Kaç kişi gelirse içim rahat eder ya da kaç kişi olmalı? Cevap kendim için açıyorum. Kendi bilgilerimi, kendi pratiğimi daha derin bir hale sokmak için ve tabii demin dediğim gibi bununla mutlu olacak kişilerle buluşmak için. Yani hiç kimse gelmese de, çok kişi gelse de benim içim ferah ve rahat olacak. Bence bir etkinlik açarken, bir iş yaparken bu sorular çok önemli. Sonrasında e, bunun zamanlamasıyla ilgili de e, çok fikir dönüyor aklımda. E, genel olarak iki yüz saatlik yoga eğitmenlik eğitimleri sekiz hafta sonu sekiz ay sürüyor. Her ay, şey, her haftada ekstra yoga dersleri alıyorsun ve yoğun uzun bir program oluyor. Ama her ay bir hafta sonu buluştuğun zaman bence arada çok açıklıklar oluyor gibi geliyor. Ee, ben biraz daha yoğun bir şey arıyorum. Yoğun bir şey şöyle, haftanın bir günü pratik, pratik üstüne iki buçuk üç saat kadar bir buluşma akşam saatlerinde. Çünkü hayat çok yoğun. Hepimizin hayatları yoğun. Ee, zihnimiz ve dikkatimiz çok çalınık halde kaydırmalardan, ondan bundan, gündemden. Ee, o yüzden daha kısa saatlerde e, daha böyle net, temel, bam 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 bilgiyi ver çık gibi bir şey arıyorum ve dört hafta sonu buluşmasıyla bunu desteklemeyi düşünüyorum. Şimdilik böyle. Ee, bu beni çok heyecanlandırıyor ama gerçekten şimdi bu videoyu çekiyorum ki bu da belki sonra tanıtımın bir parçası olur. Fakat Vlog'da kullanacağım bunu daha çok. Gerçekten böyle öyle bir buluşma yaşansın ki herkesin keyfi çok yerinde olsun istiyorum. Hayatımdaki en önem verdiğim şey rahat etmek ve rahat ettirmek. Gerçekten böyle kasılmalı, tripli, e, kötü heyecanlanmalı falan şeyleri ne seviyorum ne de böyle bir şeyin içinde olmayı seviyorum. O yüzden sunduğum her şeyde rahatlık, keyif ve neşe ve tabii ki gerçek bilgi çok önemli. Böyle. Evet. Merhaba, selam. Şimdi şöyle bir şey yapıyoruz. Geçen haftada Vlog'da gördüğünüz gibi yenildi, içildi, gezildi, çalışıldı, bir takım işler yapıldı. Birazcık keyif üzerineydi. Ee, bu da tabii ki, ha bir de şey, akrep dolunayı vardı. Acayip ödem tutturucu bir dolunaydı bence. Kiminle buluştuysam, kiminle görüştüysem herkes böyle bir artı iki kilo, artı dört kilo falan diyordu. Bana da böyle bir şey geldi. Budurdama geldi, öyle denmez. Bıdırdama, işte şey, pufurdama geldi. Ee, o yüzden bu hafta acayip sağlıklı beslenmek, ondan sonra Sağlıklı beslenmekle birlikte birazcık da kaloriyi kesmek. Çünkü ben yiyorum yani. Yemeği seviyorum, yiyorum, yemeği seviyorum. Şimdi bu hafta birazcık yemek sevdama ara verip, e, şeye başlayacağım. Biraz daha hani yoga dışında yaptığım şeyleri, işte yüzerim birazcık. Yüzmeyi acayip seviyorum, çok iyi geliyor. E, birkaç haftadır böyle bir sakatlık geçirdim. O yüzden gidemedim yüzmeye. Çok kötü hissettirdi beni. Ondan sonra uzun yürüyüşlere tekrar dönerim. Ondan sonra Serkan'ın arada spor salonuna gidip onunla böyle takılıp ağırlık mağırlık çalışıyorum. Biraz öyle şeyler yaparım. Ondan sonra bu hafta sağlığa, bakıma adanmış bir hafta olacak. Bakalım neler bekliyor. Ondan sonra bütün haftada çok yogalar var. Ee, kendimi sabote edip sürekli yoga videolarına kusur bulup paylaşmadığımı fark ettim. Şöyle ya işte ayağımın küçük parmağı yerden kalkmış, burada iyi köklenmemişim. İşte iki kalçam çok eşit gözükmüyor, beğenmedim. İşte yok çok iri çıkmışım, yok çok geride çıkmışım falan. Yani bunların hepsi aslında kendini sabote. Neden? Yaptığın işi işte ben günde kaç kere ortaya koyuyorum. Fakat burada koyarken, konuşurken çok iyi, şakalar, eğlenceler yaparken çok iyi. Hadi bakalım ciddi bir iş çıkacak ortaya kısmında şu anda şeyim. Hı, çıktı, çıkacak. Az kaldı. Ama bu hafta bir sürü video çekiyor olacağız. Artık onlardan birinde de yani ben yine ay orası öyle burası böyle derken Serkan diyecek ki hadi kuçum. Hadi kuçum yalnız. Hadi canım falan deyip e, onu muhtemelen editler ve koyar. Ve yoga ile buluşmayı çok ayrıca iple çekiyorum. Bakalım neler olacak. Şimdilik öpüyorum. E, haftanın hangi gününde izliyorsunuz bilmiyorum. E, ama bütün zamanlarınız çok harika geçsin. Bir de ya herkesin söylediği şeyi artık benim de söylemem gerekiyor. Çünkü hikaye şöyle işliyor. Evet, yani organik bir bağ kuruyoruz. Ben bir şeyler paylaşıyorum, siz paylaştığım şeyi izliyorsunuz, mükemmel. Fakat bu bir takım, e, yani bunu iş gibi yapmaya başlayacaksan ya da YouTube'a gerçekten içerik üretmek istiyorsan takip edilmek, beğenilmek ve video ile ilgili geri bildirim almak gerçekten böyle insanı hem motive ediyor hem de bir takım YouTube'un algoritması için çok iyi geliyor. Biliyorum çok zor oluyor, işte ay programa gir, üf, ya izledim zaten beğendim falan ama yaparsanız harika olur. Şimdilik öpüyorum, görüşürüz, kendinize iyi bakın, bay bay. Evet. Şişt, gel. Güneş, sana bir şey söyleyeceğim. Ben senin ayakkabıları çok beğendim. Bakayım. Ben senin ayakkabıları bayağı beğendim. Bende de bugün terlikler var. Diyorum ki dostum, acaba seninle aynı ayakkabıları alsak mı?
Anne anne.
Neden terlik giydim?
Evet. Ben mi bugün öyle istedim? Hadi gel.
Neden? Neden öyle istedin?
Güneş'cim çünkü sizi giydirirken kendimi giydirmeyi unutuyorum.
Neden öyle istedin?
Evet, yine Çiko'nun çılgınca koşturmalarına. Şimdi bakın size ne göstereceğim. Şimdi benim köpeğim bir at. Çiko gel buraya. Çiko gel buraya al. Çiko'nun hobisi ağaca tırmanmak. Çık. Koş. Koş. Tut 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 tut. Yani bu tut şey değil. Tut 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 değil. Köpekler komut almayı sever tut tutu. Hadi kızım getir. Yapabilirsin. Aferin. Daha bunu derken yapabilirsini yaptı zaten. Asıl gerçek sabah rutini bu. Ama her sabah video alıp çekime çıkmam mümkün değil. Çünkü bazen böyle şey oluyor. Çiko'yu ya full konsantre Çiko olması lazım. Bugün biraz daha rahatım. O yüzden çıktık kendisiyle. Şu parkın bir güzelliğine bakın ya. Asıl terapi bu. Benim terapim köpek gezdirmek. Kozalak onun için cennet. Şimdi hangisini alsa hangisini yakalasa. Çiko! Çabuk getir. Ben tutarım. Geliyorum. Bir çocuk orada, bir çocuk burada. Çiko şey, Survivor çimen yiyici. Bak nerelerden. Oğlum düz yerlerden yesene. Hani oradan dü- düşeceksin gibi falan yani, saçma sapan <laughs> düş. Evet, günün ikinci öğününe geçtik. Güneşciğim pilavla yoğurt yiyecek. Ben de süt, fıstık ezmesi ve muz yiyeceğim. Güneşciğim,
Bakın, bakın, orada bir şey yok.
Barbie'ler hasta mı?
Hayır, bu hasta.
Niye hasta o?
Karın.
Kuyruğu mu koptu?
Ay, karın ya burada.
Aa, deniz kızı Barbie'sine kim yardım edebilir?
Ay, ay,
Oyun sıkı, o yüzden şu anda hemen her şeyi derleyip toplayacak bir vaktim var. Aa, siz istemeden bir örnek olmuşsunuz.
Aa, ne?
Evet.
Bir örnek olmuşuz biz ya.
Siyah beyaz giyinmişsiniz. Köpeğiniz de siyah beyaz.
Buna bak.
Üçümüz de bir örnek olmuşuz Güneş.
Evet.
İnsanlar kötü. Çikocu.
İyi keyifler. <laughs>
Giyebilir.
Kiyefler, kiyefler.
Keyifler.
Kiyefiniz bol olsun. Kiyefiniz bol olsun gençler.
Keyif.
Baş başkan, baş başkan.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bugün gerçekten e, uyumunuza hasta oldum. Siyahlar, beyazlar. Güneş, sana bir şey itiraf edebilir miyim? Senin ayakkabılarını kıskanıp kendime ayakkabı almış olabilirim.
Anneye bak, kıskanç anne.
Baba.
Ne oldu? Nasıl bir şeydi o?
Böyle yüksek sesli şey vardı ya.
O öyle müzik yapıyordu. Sen nasıl müzik yapıyorsun Güneş'cim?
Ben bir arabamın için yapıyor.
Ha? Ah, seviyor musun bu şarkıyı da?
Mila found a little blood that.
Şey, <laughs> fakir olduğu için <laughs> düşük bütçeli Tibet çanağı. Dizlerini açtın iki yana. Kolları açtın iki yana. Ah, bırak kendini. Selam. Şu anda aşırı huzurlu ve mutluyum. Neden? Çünkü uzun zamandır çekmek istediğim yoga videosunu çektim. Hem de bu enerjisizlikle, yani şey diyet enerjisizlik, enerjisiz, enerjisizlikle konuşamıyorum. Aa, video çok içime sindi. Umarım Serkan da editlerini güzel yapar. Bu arada bugün akşam en son böyle bir tavuk göğsü yedim, haşlanmış. Yanına da salata yedim. Salatanın içine de böyle çeyrek avokado, işte limon, domates, nane, mo- ma- mokur, marul, roka. <laughs> Ee, onları koydum. Şimdi ya böyle bir kefir soda içeceğim ya da her şeyi bırakıp işte bir litre daha su içeceğim ve yatacağım.
Ondan sonra akşam akşam detoks serisini yapmak çok garip hissettirdi. Böyle kanter içinde kaldım ve aynı zamanda da böyle bir yenilenmiş hissediyorum. Bakalım bu enerjiyle ne yapacağım? Eğitim. Herkese selam, günaydın. Ya ben bir şey yaptım. Dün konuşuyorduk ya ne olacak bu eğitmenlik eğitimi falan diye, işte nasıl paylaşsam iyi hissederim diye. Çat diye sabah paylaştım. Ve şey yazdım ya, yani kimi istemediğimi yazdım ve kimlerle buluşmaya niyet ettiğimi yazdım. Heyecanlıyım, bir anda çıktı. Bakalım ne olacak hiç bilmiyorum. Evet selam. Bir sürü video çektik. Buraya kadar geldiyseniz pek çok şey izlemiş olabilirsiniz. Beni izlediğiniz için, bizi, hayatımızı izlediğiniz için, takip ettiğiniz için çok teşekkürler. Ben artık edite kaçıyorum. Bakalım bunu, yani bu videoyu acaba ne zaman izleyeceksiniz? Kocaman öpüyorum. Yorumlarda buluşalım. Bay bay.